Bir ayet, bir metod serisinin yeni bölümüyle karşınızdayım. Bugünkü konumuz Allah'a güvenmemek. Evet, biz insanlar Allah'a güvenmiyoruz. Biz kendimizi sürekli olarak sağlama almaya çalışıyoruz. İşte aile arasında oğlum memur ol, en azından sırtını devlete dayarsın, ömür boyu böyle gidersin diye veya onun dışında bir iş yerinde emekli maaşını alana kadar çalışıyoruz. Allah'a hakkıyla güvenmediğimizden hep işimizi garanti almaya çalışıyoruz. Ama her noktada işimizi garanti almaya çalışıyoruz. Size desem ki Musa'nın kavmi de aynılarını yaşadı, bana belki de şaşıracaksınız. Evet, Bakara suresi 61. ayette geçmekte. Hz. Musa kavmine seslendi ve Firavun'un zulmünden kaçmaya başladılar. Tabi onlar kaçınca Firavun da kovalamaya başladı. Firavun and içmişti onları peygamberle birlikte öldürmeye. Ancak onlar geldiler denizin kenarına ve Allah onlara denizi yardı. Deniz yarılınca Hz. Musa ve kavmi o denizin içinden geçtiler. Firavun geçmeye çalışınca orada öldü. Evet, bunu Musa'nın kavmi gözleriyle gördü. Ve ondan sonra Allah onlara bıldırcın eti ve kudret helvası gönderdi. Ya Allah hem yemeğini gönderiyor, bir de kudret helvası gönderiyor. Üstüne tatlıyı da gönderiyor. Ve bunlar gökten bunları alıyorlar. Yiyorlar, yiyorlar, yiyorlar ve diyorlar ki ey Musa, Rabbine söyle bize biraz yerden sarımsak, soğan, mercimek gibi yiyecekler versin. Hz. Musa da onlara şunu söyledi. Siz daha iyi olan bir nimeti daha düşük olan bir nimetle mi değiştireceksiniz? Zaten birazdan ayetin tamamını okuyacağım. Bu ayetten anlamamız gereken metot ne? Evet, bizler Allah'a güvenmiyoruz. Aynen Musa'nın kavmi gibi. Düşünün, Musa'nın kavmi Hz. Musa'nın mucizelerini görmüş. Allah'ın mucizelerine de şahit olmuşlar. Ya gökten bıldırcın eti ve onun dışında kudret helvası Rabbimiz gönderiyor. Yani hem yemeği gönderiyor hem yemeğin yanında tatlıyı gönderiyor. Ama onlar ne dediler? Dediler ki Rabbine söyle biraz da yerden sarımsak, soğan, mercimek gibi yiyecekler yiyelim. Sizce onlar sıkıldıkları için mi onu tercih ettiler? Hayır. Onlar Allah'a güvenmedikleri için onu istediler. Yani dediler ki yarın Musa'nın Rabbi belki de bunu keser. Bunu keserse biz açlıktan ölürüz. Şimdiden topraktan bize bir şeyler versin ki yarın onu keserse sırtımızı toprağa dayarız dediler. Bu minvalde istediler ve yine helak oldular. Evet, bizler niye mutlu olamıyoruz? Bizim evimizde niye huzur yok? Neden biz aldığımız bir eşyada veya girdiğimiz bir işte dikiş tutturamıyoruz? Sürekli olarak sırtımızı sağlama almaya çalışıyoruz. Ancak sırtımızı Allah'a yaslarsak işte o zaman işimizi sağlama almış oluruz. Bizler de aynen Musa'nın kavmindeki gibiyiz bugün. Bugün yediklerimiz önümüzde, yemediklerimiz arkamızda. Ancak hala nimetleri münime bağlayamıyoruz. Yani Allah'a bağlayamıyoruz. Benim gücüm, benim kazancım, benim çabam sonucunda deyip Belki de helaketimizi hazırlıyoruz. İşte o yüzden evlerde tat tuz kalmamış. O yüzden evlilikler son haddeye gelmiş. O yüzden devlete sırtını daya kurtulursun diyenler artık tokat yediler. Belki de değil devlet kapısına, normal bir asgari ücretle dahi çalışamayacak duruma geldiler. İşte biz sırtımızı Allah'a dayarsak o zaman kesinlikle en sağlam yere dayamış oluruz. Allah'a güvenin. Allah gökten kudret helvasını gönderdiği gibi Allah yerden o bitkileri yine kendisi yaratıyor. Onu da veren o, onu da veren o. Allah'a dayanırsak bizim için sonsuz bir mutluluk var. Hem bu dünyada hem diğer dünyada. Bir adam Allah'ı tanımazsa, Allah'ı bilmezse, Allah neden razı olur bunu araştırmazsa, yani sünnete bakmaz, hadis okumaz, Kur'an'a başvurmazsa nasıl kurtulacak, nasıl mutlu olacak? İşte arkadaşlar bu ayetten alacağımız ders de bu kadar. Son olarak ayetin Türkçe mealini sizin için seslendireyim. Zaten ekranda da görüyor olacaksınız. Bismillahirrahmanirrahim. Hani ey Musa, biz bir çeşit yemeğe asla katlanamayız. O halde bizim için Rabbine yalvar da o bize yerden biten sebze, kabak, soğan, sarımsak, mercimek versin demiştiniz. İyi olanı düşük olanla değiştirmek mi istiyorsunuz? Öyleyse inin şehre, istedikleriniz orada var demişti. Böylece zillet ve yoksulluk onları kapladı. Onlar Allah'ın gazabına uğradılar. Bunun sebebi onların Allah'ın ayetlerini inkar ediyor ve peygamberlerini haksız yere öldürüyor olmalarıydı. Bütün bunların sebebi ise isyan etmek ve aşırı gitmek oluşlarıydı. Sadakallahul azim. Bu ve bunun gibi videoların devamı için takipte kalın, abone olun, bizi yalnız bırakmayın. Selametle.